Heyecan yaşıyoruz. Ablası gibi ellerinden tutar, kitapla aynı adı taşıyan.
on dördüncü buluşma ve Füruzan Hanım'ın e, kitabıyla sizleri buluşturduk. Herhalde hepiniz okumuşsunuzdur. bin üç yüz kitap dağıtılmış, bin üç yüze yükselmiş ama eminim ki daha fazla insanın kitap okuduğuna şahit oluyoruz zaman zaman. Ben bu proje içerisinde yer alan tüm kadınlarımıza da teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki kadınlarımız Nilüfer'in farkını zaten bugüne değin ortaya koydular. Bundan sonra da ortaya koyacaklardır. Sizlere güveniyoruz. Sizleri seviyoruz. Ve sizlerin en iyi şekilde yetişmesi, en güzel şekilde yetişmesi bizim için çok çok önemli. Bakın bir şey söyleyeyim. Nilüfer Belediyesi'nin öncelikleri arasında, öncelikleri sıralamasında kadın ve sonrasında çocuk geliyor. Bakın, birinci kadın, ikinci çocuk geliyor. Böyle bir önceliğimiz var. Onun için de kadınlarımızın her yönden eğitilmesini, her yönden kendilerini geliştirilmesini arzu ediyoruz. Onların, sizlerin gelişmesine de uygun olacak her türlü hizmeti de yerine getirmeye çalışıyoruz arkadaşlarımızla birlikte. Onun için tekrar ben katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Ama Kadın Hayata Yakın projesini yaşama geçiren arkadaşlarımı ve sürdüren arkadaşlarımı tekrar kutlamak istiyorum. İnanıyorum ki sizlerin bilgilenmesi sayesinde, bilinçlenmesi sayesinde de geleceğimiz olan çocuklarımızın da iyi yetişeceğini umuyoruz. Bu anlamda ben tekrar sizlere sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize afiyet olsun. Ama bu proje devam edecek. Türkiye'nin örnek projesi bu. Onu da bilesiniz.
Kadınlar meselesinde çok ilginç bir durum var. Bir toplumda, bu kesindir, bir toplumda kadının durumu, aldığı yer, gösterilen kabul, nerelerde çalıştığı, çalışarak hak ettiği paylar, o toplumun uygarlık seviyesini gösteriyor. Yani bir toplum kadının uygarlık seviyesinde nerede olduğu ile ilgili bir kartvizite sahip oluyor. Yani Türkiye'nin şu anda o kadar iyi bir kartvizit taşıdığına inanmıyorum. Sizler annesiniz, eşsiniz, çocuklarınız var. Yani çocuk çok garip bir şey. İnsan onun hep daha iyi yaşamasını, daha iyi şansları olmasını istiyor. Peki bunu nasıl elde edeceğiz? Bunu tek başımıza mı, bir toplum mühendisliğiyle mi bize? Yani hep bir çocuk yapın, çocuk yapın diye birileri konuşup duruyor. Çocuk yapmak tabii, insan seviyor çocukları. Ama çocukların geleceğini nasıl hazırlayacağız? Onların eğitimine ne yapacağız? Bakımlarına ve sağlıklarına ne gibi eğileceğiz? Geçen gün bir arkadaşım doktor, ben doktorlara çok saygı duyuyorum. Yeni sağlık tasarımlarından bahsetti. Şimdi şöyle bir şey öneriliyormuş. Çocuk hastalıkları uzmanı, çok değerli bir kadın. Biz de öyle çalıştırılıyoruz ki çocuklar geldiği zaman çok kalabalık tabii, yani Sosyal Sigortalar Kurumu adı altında parantez yapılan eylemler bunlar. Deniyormuş ki bir doktora günde altmış tane çocuk bakın. altmış tane. Bu büyükler için de böyle. Yani işçilik de akar bant gibi bir şey. Yani gelecek geçecek, gelecek geçecek. Mesela Farabi'nin, biz Farabi'yi hepimiz biliyoruz. Bakmayın biri dedi ki Farabi'yi de bilmezler. Ne demek ya, biliyoruz işte. Farabi vaktiyle demiş ki hasta yok hastalık, yok hasta vardır. Yani bu türlü yapıyoruz oldu göstergeleriyle dolu bir ülkede çok soru sormak lazım. Çok hakikaten soru sormak lazım. Ve ben kadınların bu soruları sorduklarını ve sorularıyla eşlerini, oğullarını daha toplumda sorumlu adamlar yapacaklarına inanıyorum. Yani bir evdeki ilişkilerde kocanızın size saygı göstermesi sevgisinin en büyük kanıtıdır. Sevgi saygısız yaşanacak bir şey değil, bunu biliyorsunuz. Oysa demin arkadaşım işte şu kadar kadının, kadınları öldürüyorlar, bırakın yani. Her gün bir cinayet vakası var. Ve bu hepsini şaşarak bakıyoruz, öldürüyorlar. Yani adam boşanmak isteyen karısını öldürüyor. Şimdi benim bu erkek milleti için çok garip bir soru var kafamda. Madem kadın sen, kadının seni katil yapıp mahpuslara düşürecek kadar aşıksa kadına niye kötü davranıyorsun, niye dövüyorsun, niçin aşağılıyorsun? Yani bu ne kadar hastalıklı bir durum. Yani bir kadın evlendiğinde, ben Türk toplumunun içinden biriyim. Kadınlar gencecik evlendirilir bizde. Özellikle karşımdakilerin çoğu öyledir. Tamam, uygun eş bulunur, evlendirilir. Bilmiyorum ilk zaman ne olur. Yani evlendiği zaman ona şu söylenir. Evinin kadını ol, çocuğunun anası ol, evini doğru dürüst Yönet, kocana saygılı ol ve birbirinizi sevin. Böyle evliliklerin bir süre sonunda kadına neler yapılıyorsa zavallılar da boşanayım diye dört bakıyorlar. Yani bu çok hastalıklı bir şey. Toplum eğitilmeli. Eğitim o kadar o kadar önemli bir şey ki. Yani ilk insanın konuşmayı öğrendiği zaman yaptığı hareket çok ilginç. Resim çiziyor önce. Önce çizgi var, sonra söz var. Sözü bulduğu zaman çeşitli diller çıkıyor ortaya. İnsan çok değerli bir varlık ama değerini nereden aldığını düşünmek lazım. Adil olmak lazım. Adalet duygusu bir toplumda en gelişmiş olması gereken duygudur. Adalet yoksa o toplum sakattır. Şimdi arkadaşınız benim <clears throat> kadınlar ve çocuklarla olan yakınlığımı söyledi. Şimdi çocuk zaten biz gördüğümüzde çok bizi üzen bir şeydir. Aman korumaya muhtaç, büyüyor, bilmem ne. Kadınlar bugünlerde bir fıtrat lafıdır gidiyor. Yani herhalde eşitlik <clears throat> bir güreş alanında ölçülmez. Yani serbest güreşi bir kadınla bir adamı çıkarırsanız adamın adali gücü onu yenmeye yeter. Buradaki adali güçten çok akıl ve hak önemli. Yani bunları hepimiz yeniden düşünelim istiyoruz. Muhakkak düşünüyorsunuz ve muhakkak düşünmek lazım. Başıma çok ediyorum.